Trabzonspor, Portekiz'in Estoril takımında forma giyen ve dün gece Türkiye'ye gelen Wagner Pina'nın transferini resmen açıkladı. W A G N E R P I N A, benim için en iyi T E R C I H T I yirmi iki yaşındaki futbolcu, transferinin resmileşmesinin ardından yaptığı açıklamada, Trabzonspor benim için en iyi tercihti çünkü Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biri. Heyecanlıyım ve bu kulüp için oynayacağım her anın tadını çıkaracağımı söylemek istiyorum. Bu keyfi birlikte yaşayalım. Bordo Mavili kulüpten Wagner Pina'nın maliyetiyle ilgili olarak KAP'a yapılan duyuru şöyle: profesyonel futbolcu Wagner Fabricio Cardoso de Pina'nın kulübümüze kesin transferi konusunda, Estoril Praia Kulübü ile anlaşma sağlanmıştır. Anlaşmaya göre, Estoril Praia Kulübü'ne sözleşme fesih bedeli olarak üç sıfır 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 üç avro üç taksit halinde ödenecektir. Ayrıca, futbolcunun bir başka kulübe transfer olması durumunda elde edilecek transfer bedelinin, işbu anlaşma dolayısıyla söz konusu kulübe ödenen, ödenecek bedeller düşüldükten sonra kalan kısmının, yüzde on u ödenecektir. Profesyonel futbolcu Wagner Fabricio Cardoso de Pina ile dört dört yıllık anlaşma sağlanmıştır. Yapılan anlaşmaya göre futbolcuya, iki bin yirmi beş bölü iki bin yirmi altı futbol sezonunda bir sıfır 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 E U R garanti ücret, iki bin yirmi altı bölü iki bin yirmi yedi futbol sezonunda bir milyon elli bin E U R garanti ücret, iki bin yirmi yedi bölü iki bin yirmi sekiz futbol sezonunda bir milyon yüz bin avro garanti ücret, iki bin yirmi sekiz bölü iki bin yirmi dokuz futbol sezonunda bir yüz elli bin avro garanti ücret ödenecektir. Menajerlik hizmet bedeli olarak, futbolcuya ödenecek brüt ücret tutarının yüzde dört oranında ödeme yapılacaktır. Kamuoyuna duyurulur.